Ofiste çalışanlar dikkat! Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde öncelikle ofiste hareketsiz kalmanın vücudumuza olan olumsuz etkilerini öğrenecek ve sonrasında da ofiste yapabileceğiniz sağlıklı egzersizler ve düzenlemeler hakkında fikir edineceksiniz. Yani ofiste daha sağlıklı olmak istiyorsanız bu video çok işinize yarayacak. Evet, şöyle düşünün. Sizi bundan binlerce yıl öncesine avcı toplayıcı insanın olduğu döneme götürmek istiyorum. İnsan karnını doyurmak için 30 kilometrelik bir alanı taramak, avı bulduğunda bir 10 kilometrede onu kovalamak ve belki de günlük bir 40 kilometre mesafe kat etmenin sonunda ancak karnını doyurmak durumundaydı. Yani öyle yiyeceğe erişmek, gıdaya erişmek kolay bir iş değildi. Dolayısıyla o günlerden bugünlere kadar işte doğal bir seleksiyon içerisinde ulaştık, geldik ve dijital bir çağa girdik. Bu dijital çağda çoğumuz artık işlerimizi evden yapıyoruz, ofisten çalışıyoruz. Peki ama uzun saatler hareketsiz kalmak neye yol açıyor? Hiç bunu düşündük mü? Uzun saatler hareketsiz kalmaya bünyemiz müsait değil. Çünkü insanın fabrika ayarlarına göre vücudumuz harekete dayalı bir mekanizmaya sahip. Yani hareket ettiğinde iyileşen, hareket etmediğinde de arızalanan bir makine var burada, bir sistem var. Bunu nasıl kullanmalıyız? Bundan bahsedeceğim. Çok da güzel öneriler vereceğim size. Şimdi birincisi, hareketsiz kaldığımızda vücuttaki eklemleri besleyen sıvılar düşüyor. Yani menteşeleri yağladığınızda kapı gıcırdamaları azalır ya, aynı o menteşelerin yağlarının azalması gibi kemiklerin kıkırdak dokularını besleyen, omurgayı besleyen o sıvı oranında bir düşüş oluyor. Kaslarda yine sertleşmeler ve esnekliğin azalması gibi istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor. Ve gün sonu baktığımızda kişi işte mutsuz, kasları gergin, hareketsizlikten dolayı dolaşım sorunları yaşayan, vücudunda çeşitli bölgelerde ağrı yaşayan mutsuz bir insan haline dönüşüyoruz. Bazen vücudumuzun mutsuzluğu, kaslarımızın huzursuzluğu bir bakıyoruz ki böyle suratımızın asılmasına, bizim mutsuz olmasına, gergin ve stresli olmamıza yol açıyor. Dolayısıyla burada çözümü işte bir kutunun içindeki hapta ya da işte bir çözüm yolunda ziyade harekette aramalıyız. Yani ofiste hareket etmenin yollarını bulamazsak vücudumuz arızalanmaya doğru yavaş yavaş adım adım gidiyor. Bugün bizim bir ağrılı durumumuz olduğunda bunlar genellikle birikimsel bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani siz yanlış bir yatakta yattığınızda, hareketsiz yaşadığınızda, ofiste yanlış oturduğunuzda bunlar birike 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 üst üste geliyor ve bir gün bir bakmışsınız işte sırtınızda bir tutulma, ağrı, geriye dönememe, halk arasında kulunç olarak bilinen rahatsızlıkların ortaya çıkması gibi pek çok hal yaşanabiliyor.
Şimdi ben tabii bununla ilgili, burası da benim ofisim bu arada. Gördüğünüz gibi böyle toplar var, işte çeşitli masaj ekipmanları var, pilates bantları var. Yani böyle çekmecelere sakladığım küçük, gün içinde kullanabileceğim güzel ekipmanlar sağlıyorum. Yani şurada gördüğünüz tenis topları mesela vücudumda böyle bazen gezdirip kendi vücuduma masaj yapıyorum. Yani bakın şöyle göstereyim size. Yani şu top bile alıp işte şöyle elimin içinde oynamak, şöyle vücudumda şu şekilde yuvarlamak, duvarla sırtımın arasına koyup bu topu yine sırtımda yuvarlamak, kendi kendime masaj yapabiliyorum. Onun dışında size bazı videolar da hazırladım. Bunlar mini band dediğimiz küçük pilates bantları var. Bunlarla ofiste egzersizler yapabiliyorsunuz. Ona da işte buradan ulaşabiliyorsunuz. Mini bantla ofis egzersizleri. Çekmeceyi açıyorsunuz. Mini bandınızı çıkarıyorsunuz. İşte dışarıya doğru aç, yukarıya doğru aç, çekişler, itişler. Bu bantla birçok hareketi yapabiliyorsunuz ve bu da günlük doğal hayatta yapacağınız hareket açılarını içeriyor. Yani günlük hayatta itme yapıyoruz, çekme yapıyoruz, dönüşler yapıyoruz. O yüzden sizler için hazırladığım antrenmanın içerisine günlük hayattaki hareketleri serpiştirdim. Böylece dışarıda yapamadığımız hareketleri ofiste çıkartma imkanı sağlayacağız. Ve yine bir koltukta yapabileceğiniz hareketler hazırladım sizler için. Dediğim gibi onları hemen buradan bulabiliyorsunuz ilgili videoları ve bir tıklamayla hemen videoya ulaşıp hareketleri görebiliyorsunuz. Ama tavsiyem şu, videodaki pilates bandı, mini band gibi bir temin yapabilirseniz bunu benimle beraber o anda siz de çıkarıp günlük hayatınızda yer verebilirsiniz. Bunun dışında klasik olarak pek çok uzmanın dile getirdiği ofis içinde hareketli olmak. Artık görüyoruz, o akıllı kulaklıklarımız var. Bunları takıyor pek çok kişi. O an gezerken, yürürken telefon görüşmelerimizi yapmak, katlar arası yine hareketli olmak, bir arkadaşımıza toplantı yaparken gel seninle bir yürüyüşe çıkalım demek ki eskiden Yunan filozofları varmış, böyle gezgin, köyleri dolaşıp felsefe yaparlarmış. Bizim Anadolu'muzda da dervişlerimiz vardır. Köy köy gezerek irşatlar yaparlarmış. Yani dolayısıyla aslında gezmek, hareket etmek beyni daha çok harekete geçiriyor. Ne demek istiyorum? Şimdi beyin üzerinde yapılan görüntülemelerde hareketsiz oturan bir kişinin beyniyle hareket halinde olan bir kişinin beyni aynı aktivitede değil. Yani hareket halinde olan kişinin beyninde daha çok aktivite var. Ne demek istiyorum? Bakın şu an ben oturuyorum. Hareket etmeyi düşündüğüm anda beynimde hareketi yöneten merkez, daha harekete geçmedim bu arada, sadece düşünüyorum, harekete geçiyor. Yani düşünmek bile beyni harekete geçiriyor. Burada hareketi düşünmekten ziyade eyleme geçmeyi de tabii ki şiddetle öneriyorum. Ki bugün baktığımızda çocuklarımız artık sokakta oyun oynayan çocuk göremiyoruz neredeyse. Hepsi evde gamer oldular. Ofiste yine bütün işlerimizi dijitale taşıdık. Market alışverişlerimizi bile dijitale taşıdık. Dolayısıyla Kaslar gün geçtikçe zayıflıyor. Bu zayıflama neye yol açıyor? Sarkopeni denilen kas gücü yetersizliğine yol açıyor. Yani siz bir şeyi tutup buradan alıp buraya koymaya çalıştığınızda bir bakıyorsunuz bir yerleriniz çıkmış, sakatlanmış, kas yırtıkları ortaya çıkmış gibi soluğu hemen doktorda alabiliyoruz. Bunun sebebi işte kas gücünün zayıflaması ve en büyük maliyetlerden birisi de denge duyusunun azalması ki bugün çok fazla saatler oturarak çalışan kişilerin denge duyusu azalıyor ve istenmeyen düşme vakaları yaşanıyor. Düşmek eşittir çeşitli sakatlıklar demek anlamına da geliyor. Tabii ben bu mini band dışında bir de sizlere esneme programları hazırladım. Bu esneme hareketlerini de yine buradan bulabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir sonuç var. Hocam biz ofiste uzun saatler otura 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 kamburlaşıyoruz ve artık böyle iki büklüm bir süklüm kalıyoruz. Dik dur denildiğinde dik durmaya çalışıyoruz ama saniyeler veya dakikalar içerisinde kendimizi yeniden kambur duruşta buluyoruz. Bunun sebebi kaslarımızın yeterince güçlü olmaması ve dik durmaya çalıştığımızda bu çaba karşısında güçsüz kasların bizi tekrar öne bırakmasıdır. Bir diğer sebebi de ön gövdenin çok gergin olması. Yani bu omuzların ön tarafı, göğsün ön tarafı çok gergin olduğu için kendimizi burada bulabiliyoruz. Ben burada sizlere diyorum ki doğru antrenmanı yapmamız gerekiyor ve bunun için de Dik Duruş Akademisi programını oluşturdum ve yine kitabını yazdığım bir konu bu 8 haftada dik durma sanatı diye, ama bu tamamen ücretsiz bir program. Yani bu programı web sitemde sağlıklıhoca.com adresinde de bulabiliyorsunuz. Ofiste yapabileceğiniz harika dik duruş egzersizleri var. Bunun için yine bir pilates bandı kullanabiliriz. Bir de şöyle araya bir yerlere bir tane oklava ya da sopa gibi bir şey saklamamız gerekiyor. Gün içi güç pozlarımız var. Ofiste, evet yanlış duymadınız, ofiste yapabileceğimiz güç pozlarımız var. İşte o güç pozlarını uygulayabiliyorsunuz. İşte yoğurtçu pozumuz var, çoban pozumuz var. Çeşitli işte böyle süper kahraman duruşlarımız, komando pozlarımız. Bunları ofiste yaptığınızda bir şey oluyor. Bakın bir şey oluyor. Ne oluyor? Biz yanlış durduğumuzda aslında boyumuzu kısaltıyoruz. Ofiste sizlere önerdiğim ve Dik Duruş Akademisi programında sizlere tavsiye ettiğim güç pozlarını yaptığınızda bir şey oluyor. Omurga yukarıya doğru uzuyor, açılıyor. Yer çekimine sizi aşağı çekmesine izin vermiyorsunuz ve uzayarak durma konusunda bir potansiyel kazanıyorsunuz. O yüzden sizlere tavsiyem ki sağlıklıhoca.com adresinde Dik Duruş Akademisi programı tamamen ücretsiz. Girip oradan bütün güç pozlarını görebiliyorsunuz. Ofiste yapabileceğiniz egzersizleri bulabiliyorsunuz. Yani hocam ben şimdi hangi egzersiz, kaç tekrar, kaç set hepsini orada paylaştım sizlerle. Bir de böyle paket programları seviyoruz. Hocam sen bize haftalık bir program ver. Biz o gün o saat geldiğinde onu yapalım.
Şeklinde seviyoruz yani böyle açıkçası bir çerçevenin çizilmesi hoşumuza gidiyor. Sizlere aynen böyle bir program hazırladım. Bunun içinde güçlenme egzersizleri var ki çoğu kişi dik durma gücünü işte bu hareketlerden kazanacak. Bir de esneme hareketleri var. Bu da uzun yıllar vücudumuzda iz bırakan yanlış duruş pozisyonlarının izlerini silecek. Çeşitli esneme hareketleri, vücudu açma, uzatma ile ilgili esneme hareketlerini de yine buradan bulabileceksiniz. Sizin tek yapmanız gereken programa dahil olmak. Ya haftaya mı başlasam, yeni ayda mı, yılda mı değil. Hemen, yarın, gerekirse pazartesiden itibaren başlayıp bir daha da bunu bırakmadan sürdürülebilir bir şekilde yapmanız gerekiyor. Sürdürülebilirden kastım şu, bakın bu egzersizleri günlük ofis hayatının içerisine sokabiliyorsunuz. Yani o kadar korkmanıza gerek yok. Günlük ofis hayatı içerisinde çekmeceden mini bandınızı çıkarıp mini bandı şöyle açtınız, kapattınız. İşte geriye çekişler yaptınız, itişler yaptınız. Bunu bir telefonla konuşurken bile yapabiliyorsunuz. Arkadaşınız geldi, arkadaşınız ya gel benimle bir egzersiz yap deyip onu bir kısa bir yürüyüşe çıkarıp yürüyüş sonrası oturduğunuz yerden bile yapabiliyorsunuz. Esneme hareketlerini de dilerseniz akşam eve vardığınızda günü kapatmak için de hani böyle kasayı kapatırken Z raporu alınır ya, günü kapatırken Z raporu esneme hareketleriyle alabilir ve vücudunuzdaki o kalan olumsuz izleri silebilir. Bir de yer çekimi bizi her gün aşağıya çekiyor. İşte o kısalan boyu gün sonunda yapacağınız esneme hareketleriyle geri kazanabilirsiniz. Ama zaman sorunu olanlar için öyle bir sınırlandırmamız yok. İsterseniz sabah yapın, isterseniz akşam yapın. Yeter ki günlük egzersiz hedeflerinize ulaşın. Haftalık en az 150 dakika egzersiz yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunu da yaptığımızda açıkçası koruyabiliyoruz. Hani şu endişe var işte, ya ulaştım, duruşum güzel, bırakırsam ne olur? Bırakmak diye bir şey yok. Hareketi bırakmak demek ölmek demektir. Yaşamayı bırakmak demektir. Yani şunu demek istiyorum. Hareket yaşamımızın önemli bir parçası. Bunu nerede, nasıl, kaç tekrar, kaç set yapabileceğimizi de ben sizlere Dik Duruş Akademisi programında hazırladım. Bir de böyle koltukta yapabileceğiniz çok güzel böyle direnç egzersizleri, ofis egzersizleri hazırladım. Onları burada bulabileceksiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ofis egzersizlerimizde görüşmek üzere. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Gücüm yettiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun dışında tabii ki videomu beğenebilir ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Hemen buradan. Ben izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.